Evet, BOKTAN Roblox korku oyunlarının ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, birinci BOKTAN korku oyunumuza hoş geldiniz. Bu oyun gerçekten boktan. Boşa demiyorum. Çünkü bütün oyun Toolbox'tan yapılmış. Adam emek bile vermemiş. Bakın bunlar Toolbox. Ben bile yapabilirim. Toolbox'ta e, Roblox'ta zaten e, hali haliyle olan şeyler. Bunların hepsi Toolbox'tan yapılmış. Ölüyordum. E, bu kolaymış ya bu oyun. Allah! Uy, fake kes. Evet arkadaşlar, bu oyunda bir iki üç level atlayalım. Sonra diğer boktan korku oyunumuz.
Vay benim.
Merhaba. Oba, geçtim. Ee, görüşürüz ezikler. Ay tipe bak nasıl bak. Oğlum bu arada kork. Allah belan. Aman Allah'ım nasıl korktum. <gasps> En baştan mı? Ee. Aha. Evet arkadaşlar buldum. Tamam. Geldim. Selamun aleyküm. Hadi bakayım. Kolaydı. Görüşürüz ezikler. Bir para. on dolar. Hı, mis. Aşama iki. on paraya bu ola.
Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Bu ne? Oy, ay geliyor.
Ben senin hiç dünyayı değişmem.
Ve geçtim. Oo, ne kadar hızlı geçtim. Hop, bir fake daha geldi. Hadi bakayım adam ol. Evet geldik. Oba, yemezler ha velet. Ez çerez. Kolaydı. Selamünaleyküm. Geçeyim ben hemen abim. Abi ben, abi ben size zararım yok. Nereye gideceğim bilmiyorum. Rastgele gidiyorum abi. Oy buldum. Oy, aşama üçe geçiyoruz. Evet bu da son aşama olsun o zaman. Hızlıca geçtim zaten. Ne oldu? Sorun diye bir adam var. Ben bunu arkadaş isteğe gönderirim hocam. Aga ne oldu ya? Evet, evet. Evet oyun o kadar boktan ki yani böyle bok gibi. Evet arkadaşlar, son boktan korku oyunu ne oluyor? Evet arkadaşlar, çok korkunç sesler geliyor. Ben bunun sesini şimdilik kısacağım. Büyük annenin Büyük annen anın Büyük annenin batı. yirmi Robux tabii ki de hemen bunu alıyor. Allahu Ekber. Evet arkadaşlar geldim. Canavarlara bakalım. Baby face bir dakika. Her şey Robux'lu. Arkadaşlar bu gerçekten tam beş yaş aralığı oyunu. Bu ne ya? Bu mu öldürecek beni ya? Ya gerçekten Roblox böyle mi? Hey sen hala videoya like atmadın mı? Merak etme. Bunu silah zoruyla yapmıyorum değil mi? Yani like atıp kanalıma abone olsan iyi olur. Yoksa seni vurabilirim.
Ben senin hiç dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.